Sporu seviyorsan ama sakatlıklardan nefret ediyorsan o zaman kemerlerini bağla. Hadi sakatlıkları önlemenin beş ipucuna dalalım. Birinci ipucu, ısın. Kaslarını harekete geçirmek için her zaman iyi bir ısınmayla başla. beş on dakikalık basit bir koşu harikalar yaratacaktır. İkinci ipucu, doğru form. Doğru tekniği kullandığından emin ol. Kötü form, sakatlanmanın en kesin yoludur. Emin değilsen, bir antrenöre danış. Üçüncü ipucu, kuvvet antrenmanını atlama. Güçlü kaslar eklemlerini destekler ve sakatlıkları önlemeye yardımcı olur. Haftada en az iki kez ağırlık antrenmanını programına ekle. Dördüncü ipucu, vücudunu dinle. Ağrı hissedersen hemen dur. Zorlamak ciddi sakatlıklara yol açabilir. Dinlenme ve toparlanma, antrenmanın kendisi kadar önemlidir. Ve son olarak beşinci ipucu, susuz kalma. Susuzluk kramplara ve diğer sorunlara yol açabilir. Antrenman öncesinde, sırasında ve sonrasında su iç. Bu ipuçlarını faydalı bulduysan, beğen butonuna bas, daha fazlası için abone ol ve aşağıya bir yorum bırak. Mutlu ve güvenli egzersizler.